Şu an gerçek sınavdayız sevgili dostlar. Sınavdaki arkadaşların videosunu çekiyoruz. İnşallah komisyon bir şey demez. 3 noktada komisyon görevlisi kursiyerleri takip ediyor. Burada da arkadaşlar sırasını bekliyor. Şimdi kırmızı ışıkta durma çalışmasını yaptı. Oradan kalktı. Geniş bir U dönüşle engelden kaçış parkuruna girdi. Engelden kaçış parkurundan da tamamladı. Tekrar bir U dönüş. Ani fren parkuruna gidecek ilerideki arkadaş. 10 numara olan değil de diğeri.
Başla.
Ani frenini yaptı. Ayaklarını yere koydu. Bu şekilde eğitimi tamamladı. Geçip geçmediğini bilmiyoruz tabii ki. Sanırım bu kadar yeterli.